Konami bize saygı duymuyor. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Konami'nin bize duymadığı saygı hakkında konuşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Konami bildiğiniz üzere bize daha önce server'ın geleceğini söyleyen bir sızıntı yapmıştı. Ancak bunu sonradan bugün gelmeyeceğini söylemek adına bir etkinlik düzenleyip bunu duyurdular. Bizi zaten Avrupa'dan saymayan Konami nedense çok tesadüf bir şekilde bizi Avrupa ülkesi olarak görmüş, Milano sunucusuna bağlıyor. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Biz eFootball'un gerek Koda Shop sitesine girin, gerek diğer sitelerine girin. Yani belki sanırım resmi sitesinde Türkiye Avrupa ülkesi olarak gözüküyordur ama diğer ülkelerin diğer sitelerinde işte Koda Shop sitesinde falan Orta Doğu olarak gözüküyoruz. Halbuki biz Orta Doğu değiliz. Çünkü İsrail'i bile Avrupa sayıyorlar. Bizi niye Orta Doğu sayıyorlar onu bilmiyorum açıkçası. Tamamen bu saygısızlıkla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ek olarak eFootball'da Avrupa takımları etkinliği geliyor düzenli olarak. Avrupa takımları etkinliği, işte European Clubs, European bilmem ne etkinlikleri geliyor ve Türk takımları buna koyulmuyor. Hani Top 4 Leagues mesela eFootball'da 4 lig var. 5 büyük ligin 4'ü var. 4'ünden Top 4 Leagues diye bir şey yapsalar açıkçası onu anlayabilirim belki ama hani sen onları sadece top işte 5 demeden Avrupa kulüpleri deyip sen Türk takımlarını saymıyorsan, işte ne bileyim sana en çok para yatıran ülkelerden birini saymıyorsan sen bir saygısız bir firmasındır. Bu maalesef Konami gerçekten saygısız bir firma. Umarım bu saygısızlıklarından vazgeçerler ki vazgeçeceklerini sanmıyorum. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Bunlara ek olarak bildiğiniz üzere geçen sene de bir etkinlik yapmıştı Konami. Orada da sadece Türkçe spiker getirmişti. Ne bir ortak kulübü var ne bir stadyumu var. 2019'a kadar ligi getirmek için bekledi. Hani biz zaten PES'i 13'ten beri, hatta daha bile öncesinden beri oynayan bir ülkeyiz. Orijinal de aldık son zamanlarda. Ama ne zaman ki 2019'a kadar gelindi anca o zaman bize en son bir şey, en son o açıklanan ligde, hatta o dönemde de en son açıklanan lig olarak bizi PES serisine eklediler. Sonra 2023'te lisans yenilemediler. 2019-2020'de olan stadyumumuzu oyundan kaldırdılar. Şu an hala stadyumumuz yok. Şimdi bize kartlarla bilmem nelerle tekrardan gönlümüzü alabileceklerini sanıyorlar, efsanelerle. Ben açıkçası öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Tepkimizi daha sert koymamız lazım. Bunun için no server no coins tagimizde desteği bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.